Evet, sonraki sorulara bakalım. Geniz akıntısı ağız kokusu yapar mı? Bugüne kadar hep bildik ki geniz akıntısı daha çok protein, daha çok mukus ve serum albümini içermesi sebebiyle daha fazla kokuya sebep olur. Bakteriler için daha fazla yakıt oluşturur ve daha çok kokar şeklinde düşüne geldik hep. Fakat bir de bunun tersi var. Ağız kokusu gazlarından kurtulabilmek için organizma daha fazla salgı üretip mukozayı yıkayarak ağız kokusunu gidermeye çalışıyor da olabiliyor. Dolayısıyla geniz akıntısı ağız kokusu yapıyor olabilir. Bademcik taşları ağız kokusu yapar mı? Bu hep sorula gelen bir sorudur ve genellikle yaptığı yolunda bir mantık yürütülür. Yani bademcik taşı varsa ağız kokusu yapar şeklinde. Eğer bademcik taşları akutlaşmış bir bademcik dokusu üzerinde değilse ağız kokusuna genellikle sebep teşkil etmiyor. Bademcik taşlarını el ile oradan alıp ya da elimizi bademcik taşları üzerine dokundurup veya bir cismi kokladığımız zaman çok çirkin koktuğunu görüyoruz. Doğrudur. Ancak nedense ağzın içerisine yayılıp ağız kokusu şekline dönüşmediği de görülüyor. Bunun sebebi şudur. Bademcik taşları üzerinde oluşan kokular, ki bunlar genellikle azot bazlı kokulardır, putresin, kadaverin gibi, salya içerisinde çok güzel çözünebilen gazlardır. Salyanın içerisine girip orada çözünüp e, volatil özelliğini kaybedip kokudan, koku yapmaktan uzak kalabiliyorlar. Bu konuyla ilgili bir video var. Şu anda ekranın altında linkini görüyorsunuz. Ağız kuruluğu nefes kokusu yapar mı? Evet, ağız kuruluğu nefes kokusu yapar. Ağız kokusunun en bilinen sebeplerinden bir tanesi de ağız kuruluğudur zaten.